Değerli dostlar, burası Osmaniye'den Nurdağı'na inerken görüntüler. Nurdağı e, biliyorsunuz Gaziantep'in bir ilçesi. Depremde büyük hasar gördü. Geçen yıl bir video çekmiştim buranın yapısı hakkında. Şistler, serpantinler bir tarafta, kireç taşları hatta bacaklara da rastladım. Nurdağı Kalesi'ne de girememiştim. yedi büyüklüğündeki Pazarcık depreminin Nurdağı'ndaki şiddeti dokuz civarında yıkıcı oldu. En büyük şiddeti dokuz nokta dört. Ardından yedi buçuk büyüklüğündeki efendim e, Elbistan depremi sekiz nokta dokuz büyüklüğünde etkisi oldu. Ayrıca yirmi Şubat iki bin yirmi üç Hatay depremi altı nokta üç büyüklüğündeydi. Bu deprem de hatta iki deprem diyelim. Hatay depremi Nurdağı'na hasar verdi. Birazdan yokuştan aşağı inince evleri göreceğiz. Evet, gördük. Birazdan çadırlar görülecek. Evet, evler gözüktü. Evet, çadırları görüyorsunuz. Resmen çadır kent olmuş. Bakın buradaki boşluklar hep yıkılmış. Çadırların bulunduğu yerde bütün evler yıkılmış. Yerle bir olmuş. Bunlar da konteynerler. Konteynerler. Evet, hiç ev kalmamış. Buralar do-, doluydu. Bu da yolun karşı tarafında apartmanlar doluydu. Bakınız bir tane kalmamış. Beş katlı, on katlı binalar hep yıkılmış.